Merhaba. Ofise geldim. Ee, bir hafta falan bir ara vermek zorunda kaldım koronadan dolayı. Yani anlatırım onu, korona oldum. Ee, ondan sonra ofise gelince de tabii ortalıkta bazı dağılmış eşyalar vesaire vardı. Onları toparlıyorum şimdi. Ama bir şokla karşılaştım. Size de göstermek istiyorum. Çok üzücü. Bakın. Sulamayınca kurumuş. Sizce yaşar mı? Sulayacağım şimdi hemen. Bu da biraz şey olmuş. O kadar kötü değil. Yani onun kadar kötü değil. Birazcık yaprakları falan dökülmüş ama. Şimdi bunları canlandırmaya çalışacağım. Masaya gelince takılar buldum. Söylemişti zaten Gülizar babam takı getirecekti. Bakın bir tanesi böyle. Bunu ben taktım şimdi ucuna. Edemanya'dan aldığım kolye ucu var ya o. Bunda da koi balığı var. Ters mi takmışım ama? Bakayım. Düz galiba, anlayamadım. <laughs> Bir de böyle bir aşk kokumu artık. <laughs> Ne olduğunu bilmiyorum da. Şöyle bir kolye getirmiş. Bunu da takarım. Buradan kendisine teşekkürlerimi iletiyorum diyormuşum. Bir de ben ofiste yokken bir iki tane kargo birikmiş. Şimdi onları da açalım birlikte. Şimdi bakalım neler gelmiş. Yani normalde ben buraya sipariş ediyorum kargolarımı ama işte o yani Covid olacağım belli olmadığı için sonradan eve sipariş etmeye başladım. Böyle gereksiz de bir şey almadım. Genelde ihtiyaçlı ama bakalım. Hmm, kendime tragus küpeleri sipariş etmiştim. Onlar gelmiş. Piercingler falan. Böyle. Bunlar da işte. Çelik miydi bunlar? Cerrahi çelik diye aynen. İnşallah olur bunlar bana. Çünkü bir tanesi birazcık minik. altı milim mi ne öyle bir şey söyledim. İnternetten söylememin saçma olduğu bir şey daha söyledim. Kibrit. <laughs> Arkadaşım bana çok güzel böyle büyük kibritler almış. Evde şu an getirmeyi unuttum. Böyle kargo ödeyecekken bolca söyledim. Kalem söylemiştik ofise. Onlar da gelmiş büyük ihtimalle. Artık biz biraz dolma kaleme geçtik ama yine de çok atık çıkarıyoruz böyle. Çok da masraflı oluyor aynı zamanda. Sürekli yeni kalem almak, kullanmak. Ama bunları söylemiştik önceden. Böyle. Yani şöyle büyük kutuda.
Aa, ucu çok tatlı. Tatlı mı bozulmuş mu? <laughs> Göremedim. Aa, tütsülerim gelmiş. Açıl. Heh. Bakın. Bu ada çayı. Bir de özellikle bir şeydi, onu hatırlamıyorum adını. Bu muydu özellik olan? Bir de yine bu. Bu neydi? Bunu da hatırlayamadım adını şu an. <laughs> Hepsini unutmuşum yalnız. Yakmak için aldım işte bunları, böyle karışım yapıp yakarım diye. Bir de masam için çok güzel bir mermer söylediğimi düşünüyorum. Yani sağ salim gelebil sağ salim gelebildiyse. Ay kırılmış. <gasps> İnanmıyorum. Ve gerçi galiba üç parça. Ay çok farklı. <gasps> Çok kötü parçalanmış. İnşallah iade edebilirim. Gerçekten şu an çok kötü durumda bu. Of, çok üzüldüm. Bakın göstereyim size. Bakın paramparça olmuş. <laughs> Çok üzüldüm şu an. Güliz abla marketten kahve sipariş etti. Getirdim. Onu şimdi demleyeceğim. Ama çok moralim bozuldu. Çok modum düştü. <laughs> Mermerim kırıldığı için. Çünkü onu böyle koyacaktım. Üstüne bu hurdanlıklarımı falan koyacaktım. Biraz canım sıkıldı. Evet, artık e, toparlandım. Bayağı oturuyorum şimdi. E, bir saate kadar bir işim var. Yani bir saat sonra bir işim var. O yüzden ondan sonra kahvaltı yapmayı planlıyorum. Ne yiyeceğimi de bilmiyorum. Dolapta pek de bir şey yok aslında ama e, yulafım falan vardı, sütüm vardı. Onlar bitmiş. Yani bitmişti daha doğrusu ben gitmeden. Ne yiyeceğimi şu an bilmiyorum. Bunu biraz düşüneceğim. Covid olduğumu anlatayım size. Böyle birazcık kendimi hasta gibi hissettim. Cuma günü işe geldim. Dedim ki işte Güliz abla, ben biraz hasta gibiyim dedim. Git test yaptır hemen falan dedi. Yok dedim ya, hani benim bir şeyim yok. Ben biliyorum kendimi falan dedim. Ondan sonra <laughs> ki yokmuş diyormuş. Ondan sonra e, işte işlerimizi hallettik. E, alınacak seanslar vardı, yani yüzdeler falan vardı. Onları aldık. Sonra ben çıktım. Akşam babam beni teste götürdü. Sabah işe geldim. Gayet çok iyiydim yani. Hani hiçbir sıkıntım yoktu. İşte negatif çıkacağım zaten falan diyordum. Bir baktım pozitif çıktım. Ondan sonra bir hafta tabii ki ev karantinası. Karantinada dedim ki hani video falan çekeyim dedim. Ama gittiğim yer tuvalet. İşte annemler bana yukarıdan yemek veriyorlar. <laughs> Bayağı yani bana tepsiye yemek hazırlıyor, yemek geliyor. Kapıya bırakıyorlar. Ben koştur koştur alıyorum falan. Ben alt katta kalıyorum ya.
O yüzden yani yaptığım hiçbir şey yoktu başka. Yatak, tuvalet, işte orada birazcık cilt bakım falan. Cilt bakımı aksatmadım ama. <laughs> Çünkü vücudum iyiydi yani, kendimi hasta hissetmiyordum. Ama kimseye bulaştırmak istemediğim için tabii ki odadan çıkmadım. Ondan sonra çıkmadım. O yüzden işe geldiğim için aşırı mutluyum. Yani gerçekten ben çalışmayı seviyorum ya. Evde çok sıkıldım bir de. Yani yukarıda çıkamıyorum. Hani ailemle falan da görüşemiyorum. O da tabii ki sıkıntı oldu. Ondan da sıkıldım ama işte videolar falan izliyorum. Ne bileyim film falan izledim. Bir şeyler yaptım. Başka da galiba bir şey yapmadım ya. Ha, işlerim vardı tabii. Yani online yürüttüm işleri, birazcık da o vardı. Onları da yaptım. Akşamları falan da film izledim. Öyle geçirdim yani. Şimdi de buraya geldim. <laughs> Mermerim kırılmasaydı daha mutlu olacaktım. Artık üzülmenin bir alemi yok yani. O yüzden tütsümüzü yakalım. Keyfimize bakalım. Hemen yakalım şimdi. Burada böyle kokus, susuz buhurdanlığım var. Bunu da Ödemanya'dan aldım. Üstüne yine böyle bir iki damla uçucu yağ damlatacağım. Böyle güzel kokuyor. Burada da bunu parfüm yaptım kendime. Burada böyle sürüyorum kulak arkamı falan. Bunu da şimdi yeni yaptım. Bunun bazı yağları farklı olduğu için renkleri farklı. Bunda jojoba var. Bunda üzüm çekirdeği ve e, kuşburnu çekirdeği var. O yüzden bunu da çantama alacağım. Kokularını çok beğendim çünkü. İşte zaten burada buhurdanlığım vardı. Bunu kendim yapmıştım. Göstermiş miydim hatırlamıyorum. Buna çakra taşlarımı koydum. Bunun içinde de tütsü yakarım diye düşündüm. Yani şimdi böyle karışık bir şeyler var. Portakal kabuğu falan kurutmuştum. Onlar var. Onları yakarım diye düşündüm. Böyle. Altına işte bunun mermeri koyacaktım. Çok güzel duracaktı ama işte olmadı. Ne çok mermer dedim yalnız videonun <laughs> başından beri. Bu mumu da kendim yaptım bu arada soya wax'ından. Biraz azaldı tabii ama yine de çok uzun süre gidiyor normal mumlara göre. Artık yemek saatim geldi. Şimdi size göstereyim. Burada patatesim var. Haşlamıştım. Ee, nohut, göbek ve ton balığıyla kendime bir tane salata yapacağım şimdi. Kahvaltı niyetine de yiyebilirim diye düşündüm. Sonuç içinde öyle çok ağır bir şey yok. O yüzden öyle yapacağım. Çünkü sütüm kalmadı. Kahvaltılık da yok dolapta. Gözüm akmış bu arada. Hemen silip geleyim. Böyle hazırladım şimdi. Bunu yiyeceğim. Çok da ağır. <laughs> Tabaklar zaten içindekiler de ağır. Ve tekrar geldim. Saçım... Saçım neden öyle? <laughs> Neyse. Orayı tam yapıştıramamışım. Ee, şimdi raporlamam gereken bir testler var. Onları raporlayacağım. Şurada yapacağım. Tam şurada. Çünkü böyle daha kimse gelmeyecek. Yayıla yayıla yapmak istiyorum. Yani gelecek de daha var. Ben o sırada bitirmiş olurum.
Raporlamayı yaptım ama işlerimin hepsini bitiremedim. Bazıları da yarına kaldı. Bu arada gözümün altı neden böyle akıyor anlamadım. Suya dayanıklı kullansam da waterproof falan kullansam da aynı oluyor. Ve aşırı derecede <laughs> yerimi bulamadım. Şöyle yapayım. Dolapta bir tane ginger shot buldum. Gülse ablanın büyük ihtimalle. Ama içmiyordu. <laughs> Şimdi bunu içeceğim. Bana biraz enerji olsun. Sonuçta ben hastayım. Daha çok ihtiyacım var diye düşünüyorum. <laughs> Bulaşıkları yıkayacağım. Biraz bulaşık var. Daha sonra da büyük ihtimalle zaten çıkış saatim gelecek. Diğer kalan işlerimi de yarın yaparım. <laughs> Aşırı acı ne var bunun içinde? Zerim koymuş. Zencefil, zerdeçal ve limon varmış ama <laughs> aşırı acı, aşırı. Bitti. Ama böyle sanki içine acı biber koymuşlar gibi. Ben de yapıyorum ama <laughs> gözümden yaş geldi resmen. <laughs> İşte sağlık için. Sağlıklı olan her şeyi yerim. Bakın şimdi kesin peşimden gelecek. O kadar eminim ki. Hiçbir şey yapmıyor. Ben tanıyorum artık seni ya. Arkadaşların nerede? Onlar gelmedi. Hadi gel rızkını al bakalım gel. O kankası da buradaymış. Gelin çocuklar gelin. Eğlence var gelin. Sen de gelebilirsin. Sen de. Gözleriniz çok korkunç gözüküyor. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Utandın mı? Utandın mı? <laughs> Bir de şöyle yapacağım dur.
Ay ama ya boğazıma falan kaçacak. Bir tane de öp ablayı. Öpeceksin. Yoksa seni bırakırım, yere bırakırım. Atarım seni yere. Yere atarım seni yoksa. Seni yoksa yere atarım. Atayım mı? Düşersin ama atarsam. Seni yere bırakmam o zaman. Öpmezsen seni yere bırakmayacağım. Öp bir tane. <laughs> Merhaba, eve geldim. E, maske yapacağım şimdi. Instagram'a takılıyordum biraz. Bakın size ne göstereceğim ya. Bakar mısınız? Ne kadar tatlı bir arkadaşım var. Düğününe gitmiştim. Ama o zaman tabii YouTuber değildim. <laughs> Bakın çok tatlı. Ben de varım. Hem de aile fotoğraflarının arasında. Çok havalı. Nikah şahidi oldum da ayıptır söylemesi. Bakın. Ben de şuradayım. Şu güzelliklere bakın ya. Ama çok tatlılar. Zeynep'cim, Sergen'cim. Kalp. <laughs> Neyse şimdi maskemize geçelim. Ee, Nolana Claylana mı diye okunuyor bilmiyorum. Ee, kadın girişimci bu. Yeni markam çıkacak falan diye böyle reklamları çıkıyordu karşıma. Ee, kurutmayan bir kil maskesiymiş. Çünkü ben kil maskesi yapınca böyle buralarım falan hep kızarıyor. Zaten normalde birazcık kızarıp. Bir de böyle çok yanıyor yani. O yaptığım yerler böyle kıpkırmızı kalıyor. Bunun nemlendirme özelliği varmış. İşte zaten Moisturizing and Cleansing Mask diyor. Bakalım. Şimdi deneyeceğim. Sonra duşa gireceğim. Şöyle. Venüs de geldi. Venüs'cüğüm bir çık. Heh. Var bir gün parfümlerimi kıracaksın ve ben sana çok kızacağım. Acaba elimle mi sürsem? Böyle değişik bir yapısı var biliyor musunuz? O kadar opak değil mesela. Normal çok daha opak olur ya kil maskeleri. Biraz farklı böyle sanki içine nemlendirici karıştırmışım gibi. Bakın sürüyorum aslında bayağı da bu. Ama e, saydam oluyor daha. İn hadi in. <laughs> Allah. Gerçekten yapısı çok farklı. Hiç kullandığım hiçbir kil maskesine benzemiyor. Venüs'cüğüm bir çık. Şimdi maskeyi sürdüm, böyle gözüküyor. Böyle çok saydam gözüküyor gördüğünüz gibi. Evet. Venüs'ün arkada. Ay. <laughs> Tabureden düşürdüm. Oyna hadi. Oyna da görsünler. Gel burada gel. Al.
Bütün gün oyun oynayabilir yani. Öyle bir enerjisi var. Değil mi? Ay çok korkunçsun. Tırnaklar uzun biraz. Birazcık korkuyorum o yüzden. Şimdi duşa gireceğim. Yıkayacağım. Gelip sizinle fikirlerimi paylaşacağım. Duştan çıktım şimdi. Maskemi de yıkadım haliyle. Maskeyle ilgili birkaç bir şey söyleyeyim. Dediğim gibi böyle sanki nemlendiriciyle maske, e, kili karıştırmışsınız da sürüyormuşsunuz gibi. Mesela yüzüm hiç kurumadı, hiç çatır çutur olmadı. Yani böyle hmm, hala hani on beş dakika bekledikten sonra bile hala yumuşaktı. Gerilmedi yüzüm. Ben gerçekten çok beğendim. Ee, buradan marka kurucusunun adı Ceren'di galiba. Onu da tebrik ediyorum. Ellerine sağlık diyorum. <laughs> Ee, üstüne ne süreceğim şimdi? Bir tane böyle gül suyum var Bade Natural'in. Onu yüzüme sıkacağım. Biraz bekliyorum. Böyle o tam emilmeden birazcık daha suluyken Gülşah'ın gül yağını uygulayacağım. Bundan da dört damla. bir, iki, üç, dört. Böyle kaşlarıma, kirpiklerime falan da sürüyorum. Çünkü zaten bunun içinde zararlı bir şey yok. Böyle kaşımı kirpiğimi de beslesin diye. Cilt bakımı çok minimale indirdim artık. Yani böyle aşırı şeyler sürmüyorum. Nemlendiricim yok, o yüzden sürmüyorum. <laughs> Belki kendim yaparım bir tane. Göz kremi sürüyorum. Bu da Cyber Wellness'in Endemic serisinden. Morluklar için olan bir göz kremi. Zaten galiba geçen videoda söylemiştim. Lip balm süreceğim. Duştan çıkınca dudaklarım çok kuruyor, anlayamıyorum. Sıcak sudan herhalde. Kaç dakika sürdü acaba? Aşırı kısa sürdü. Bir de kaş kirpik serumu sürüyorum. Evet. Bitti. Pamuk oldum. <laughs> Tam videoyu kapatacaktım. Babaannem yukarı kargo gelmiş dedi. Onu aldım. Cyber Wellness'ten gelmiş. Takviyelerim bitmişti. Hani bu içtiğim takviyeler var. Ay bu arada size onu söylemedim. <laughs> YouTube'da ilk paramı kazanmış oldum. Takviyelerimi görmüşler yengemler. İki tane sipariş verdiler. Onlar da gelecek. Yani YouTube'dan ilk paramı kazanmış sayılıyor muyum? Bence sayılıyorum. Koronadan yeni çıktığım için bir de bu takviyeleri tekrar devam etmek istedim.
Beauty Box söyledim tekrar. E, bu şampuanı merak ediyorum. Bu yağlı saçlar içinmiş. Bendeki şampuan çok güzel. Saçlarımın dökülmesine falan çok iyi geldi ama daha büyük ihtimalle kuru saçlar için. Benim saçlarım, saçlarım da yağlı. O yüzden birazcık yağlandırıyor. Bu da yeni çıkmış kenevir yağlı. O yüzden bunu deneyeceğim. Bir de e, hidrofil yağını aldım. Hidrofilik e, yani temizleme yağı var ya. Cleansing oil. Onu aldım. E, şimdi bende bir tane Yves Rocher'im var. O bitince buna geçeceğim. Videoyu burada kapatıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.